Selam arkadaşlar, kanalımıza ve Bereketli Mutfağımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok çok iyiyiz. Allah'a çok şükür. Allah iyilikten, güzellikten, mutluluktan, huzurdan hiçbirimizi ayırmasın. Özellikle sağlıktan. Kahvaltı yaptık arkadaşlar. Kahvaltılıklarımı topluyoruz. Kahvaltılıklarımızı topluyoruz. Ondan sonra şöyle gözleme falan yapayım diyorum şimdi. Bakalım beraber de yapar mıyız bilmiyorum. O gözleme de olmadı kaldı vallahi billahi. Canım bazen istedim böyle döktürürüm, bazen de böyle kalır gider. Koyayım da Yelda yer şimdi. Yelda da yatıyor. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir ya. Ben iyiyim çok şükür. Bizler iyiyiz yani. Ben değil, hepimiz iyiyiz. Sabahleyin biber közlemiştim burada. Bir burasını da sildireyim. Güzelce. Ocağımı da sileyim. Bugün yemek yok. Yemek telaşı yok yani anlayacağınız. Bugün dünden kalan taze fasulye pilavım var yine. Yanına da bir şeyler ayarlayacağım şimdi. Ondan sonra bugün yemek yapmayacağım yani anlayacağınız. <laughs> Yemek telaşım yok bugün kızlar.
Sizler neler pişiriyorsunuz? Yazın bakalım. Fidan, Fidan. Neler pişiriyorsun kız? Çamaşır mı katlıyorsun yine Fidanım benim? Öpüyorum seni burada. Güzel Fidanım, kalbi güzel Fidanım benim. Takipçilerimden çok memnunum arkadaşlar. Vallahi billahi. O kadar şey ki sabit takipçilerim can ki iyi günümde, kötü günümde her zaman yanımdalar. Yani birileri gibi bir gün gelip de bir gün başka yerlerde koşturmuyorlar. Yani her tarafa gidebilir herkes. Ama beni de bırakmıyorlar. Yani kimseye yasak yok. Yani her kanala gidip destek olabilirler. Ama yani bilmiyorum, ben üzülüyorum yani böyle her zaman gelen başka bir yere gidip de beni bıraktığı için üzülüyorum da bazen <laughs> ama ya sorun da etmiyorum, ne yapayım. İstediği yere gidebilirler ama yani bir arkadaşlığımız, bir dostluğumuz, bir konuşmamız varsa isterim ki her zaman beni de ziyaret etsin. Benim yanımda da olsun isterim yani. Arkadaşlar. Sağlık olsun bakalım ya. Ne yapalım? Belki onun da bir morali bozulduğu bir şey olabilir. Yani takıldığı bir şey olabilir. Belki de ondan da olabilir. Bilemeyiz. Kimsenin sorununu bilemiyoruz yani. Neyin ne olduğunu. Heh. Burada sade yemek ısıtma var. Yemek telaşı yok. Bakalım. Öyle derim çıkar da yani. Belli olmaz Hatice'ye. Öyle derim, bir bakarsın ay yemek telaşı çıkıverir. Bana belli olmaz. Çocuklar bir şey ister. Ben hadi yapayım kıyamam yani. Aslında şey yapmayacağım. Bugün ne varsa gelsin yani. Bitsin. Yani herkesin her istediği olmasın yani, değil mi? Aslında şunlar da boşalmış. Kendi yıkamış olsam. İyi olacak. Tamam.
Limonu sen mi attın
Hmm.
Burası bitti. Aygazımı sildim. Tertemiz mis gibi oldu. Şimdi böyle dönelim bakalım. Dün akşam canlı yine beni konuşanlar var ya, pis pis ananlar, hani ağzı bozuk olan insanlar var biliyorsunuz. Daha 2 gün önce canlı yapmışlar ama korkudan o canlılar hepsi kalkmış. Hiçbir tane canlı kalmamış arkadaşlar. Yani ağzına gelen pisliği saydılar. Yani ya şöyle bir şey, yani saydılar, bir de kendi mikropluğunu, pisliğini, yani çingenliğini diye hepsini meydana döktüler. Yani hayır biz böyle değiliz, biz şöyle değiliz diyenler döktü yani meydana. Yani kendini o gün belli etti. Ne olduğu belli oldu yani insanların. Yani ne karakter oldu, işlerinde ne pislik oldu, gizli konuştu. Ağızla gözle canlı yapıp milleti kandırmaya çalışanlar akşam da üzülüp de milleti toplamaya çalışıyor. Senin o pis ağzına millet durur mu kardeş? Durmaz, durmaz. Ha. Ben burada konuşuyorsam bak hiç ağzımdan bir tane, o kadar videom vardır. 1500'e yakın videom var. Bir tane küfürlü kelime var mı bakabilirsiniz yani. Yoktur yani. Kimsenin ırzına, namusuna, bilmem neyine, senin babam yapsın, yok bilmem ne olsun. Böyle kelimeler bilmem ben. Ama onlar bilir. Onlar aptal çünkü. Aptallar bilir. Korkacağım öyle aptallardan. Şenay Türedi, senin ellerinden, alnından öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum sana. Çok güzel izleyicisin. Çok da güzel yorumcusun. Bak seni buradan, beni izlediğini biliyorum. Çık çık o. Dün akşam yazdığını gördüm seni. Dün akşam ben girdim yani. Arkadaşım biri dedi ki canlısı var. Yine senin adın bir kere geçti, iki kere geçti Hatice dedi. Girip bakabilirsin dedi. Girdim baktım. Yalan değil. Tam girdim, 2 dakika izledim. 2 dakika sonra Şenay Türedi yazdı arkadaşlar orada. Herkes kadını hemen aşağı indi başkaları. Şenay ablayı şey yapmak için. Şenay abla, çok teşekkür ediyorum. Şenay Türedi. Çok teşekkür ediyorum sana. Ellerinden, alnından öpüyorum seni. Yani haklıyı haksızı ayırdığın için teşekkür ediyorum seni. Ha, önce dedi Hatice'ye yazarsanız, o kadına da yoluk yoluk diye konuşursanız dedi. Ben dedi izliyorum dedi. Tabii ki o da karşılık verecek dedi. Ben önce karşılık vermedim arkadaşlar. İyi dinleyin burasını ya. İki yönlü dinleyin, iki yönlü. Tek beni dinlemeyin. Ha, benden duyduklarınızı millete laf söylüyorsun Hatice, bilmem ne yapıyorsun Hatice demeyin. Kimse kimseye yalakalık yapmasın. Bitti.
Heh. Kimse kimseye yala bana da yapmasın. Ama o Şenay Türedi çok güzel konuştu Şenay abla. Allah razı olsun senden. Hadi bakalım. Allah ne muradın varsa versin. Haklıyı haksızı ayırdığın için alnından öpüyorum seni. Ellerinden öpüyorum. Çünkü dedi ki kadın, siz dedi Hatice'ye dedi durmadan dedi laf söylerseniz dedi, tabii o kadın da dedi karşılık verecek size dedi. Çünkü arkadaşlar bir gün önce yapılan canlı kalkmış, 2 gün önce. Bana sayılan, yok babam yapsın seni, yok bilmem ne yapsın, soktum çıkaramadın mı, yok bilmem ne. Halkına birini sayın. Öyle pis kelimeler konuştu. Kendini yere vurdu yani. Millet de ne yaptı? Dinledi, dinledi, dinledi onu. Çıkan çıktı. Aha 3-5 takipçisi kaldı yani. Ya insan ol, herkes sana gitsin. Benim takipçilerim de gitsin. Senin ağzından çıkan kulağın işitmedi ya. Senin bu kadar zorun ne kudurganlığın? Kalkıyorsun millete oynayıver. İşte böyle insanı var dansöz gibi oynatırım ben. Heh. İki kelimemden oynatırım. Çünkü benim kötü kelimem yok arkadaşlar. Tekrarlamaktan bıktım milleti. Ha, benim kavgalan dövüşle de işim yok. Yani dediğim gibi kavgalan dövüşle işim yok benim. Kimseyle de uğraşma halim de yok. Ben mutluyum evimde. Çoluğumla, çocuğumla, eşimle ben mutluyum. Ama milletten niye moralimi bozuyorum? Gülüp geçiyorum, görüyorsunuz işte. Ama da bana gelen laf oldu mu da hiç affetmem vallahi. Hiç affetmem. Ağzının payını veririm. Bitti. Neymiş? Benim videolarımı yargılıyor. Ben mutfakta video çekiyormuşum. O gün yine, evveli gün, dün müydü? Dün yine söylüyor. Ya sana ne ya? Sana ne? Sen önündeki videoya baktın. Dün ananla bilmem kimle, gelinle kalktınız gittiniz. Bıldır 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 hep arkanızı çektirdiniz millete. Sen çok mu güzeldi? Ha gezdin de ne oldu? <laughs> Tövbe estağfurullah. Millete şaşıyorum ya. Yemin olsun şaşıyorum. Yorum, yani birini yargılarken, konuşurken düşüneceksin yani. Ağzına geleni saymayacaksın. Dediğim gibi iyi dinleyin. O iki tarafı da, ondan sonra konuşun. Ben 3 gün sabır ettim. 3 gün sabır ettim. Ondan sonra karşılık verdim. Yoluk yoluk yoluk. Milletten duyduğunuzu onu söylüyorsunuz ha. Hadi konuşun bakalım da görelim. Hadi konuşun işte, böyle dibe batarsınız. Pisliğinizle, mikropluğunuzla.
Bugün evimde de iş yok arkadaşlar. Dün her tarafı yine süpürdüm ama mutfağımı süpüreyim sadece. Ondan sonra yemeğim de var. Yanına bakalım bir şey yapar mıyım bilmiyorum. Ama yeterli geliyor bana. Tarif falan bir şey isterse belki yaparım yani. Hadi yapalım bir dibek kahvesi içelim. Dibek kahvesi, dibek kahvesi. Dibek kahvesi, dibek kahvesi.
Ne? Çöp mü?
Çöp çöp. Şunun içine koy. Akşam benim de bir öksürük tuttu böyle. Tövbe yarabbim tövbe dedim. Soğuk bir şeyler yiyoruz ondan mı bilmiyorum. Erik yedim soğuk soğuk. O yaptı herhalde. Erik yemiştim buz gibi. Aman gece bir kömtükü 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 bir şey geldi. Sonra geçti ama bayağı bir beni rahatsız etti. Su içsem geçecek yani biliyorum. Böyle hani bir yudum su içiversem geçeceğini biliyorum. Kalkıp üşeniyorum yani. Aslında Var, su şeylerimiz var ne güzel.
Yanına su.
Aha, akşam koyacağım ama şu. Yanıma koyacağım. Aha.
Ben de çok alacağım su
Var su şeylerimiz bir sürü bak. Bir tane büyüğümüz bile var. Bak. İyi güzel de bunun şeyi nerede acaba? Ama bu böyle içiliyor herhalde.
Evet, o küçük ya.
Ha, bunu koyayım akşama ben. Yanıma. Var benim de, ben getirdim işte. Vardı. Nerede o? Şurada bak.
Aha. Aha böyle var. İçine pipet koyuyorsun. Böyle içiyorsun yani ha şöyle. Şöyle var yani. Şamil'in, Tarık'ın, Yelda'nın hepsinin vardır böyle. Çekmecede kimse kullanmıyor. Ben kullanıyordum.
Niye? Güzel olur aslında onunla böyle soğuk şey su içmek falan.
Böyle evet çok tertemiz cam bir de yani. Bu da öyle. Yani bu da güzel.
İçine böyle biraz ona limon koyacağım.
Bir tane buz al iç.
Nane falan. Buz.
Ha?
Limon, nane, buz. Biraz da su. Hem ödem atar.
Evet.
Hem içersin sürekli soğuk soğuk.
Bak yani kullanıyoruz işte. Ben herkese aldım. Tarık'ın var, Şamil'in, Yelda'nın hepimizin var. Akşama koyayım yani. Hep koyardım ben de bu sıra tembellik yapıyorum herhalde işte. Şundan içelim suyu buz gibi yapıyor. Sanki kuyu suyu içer gibi. Bugün biz ne yedik biliyor musunuz kahvaltıda? Ha, salçalı ne o salçalı köy salçalı şey yaptım. Sucuk kavurdum böyle. Onu bana bana yedik böyle tavada. <laughs> Ondan sonra bir de yanına biber közledim. Yumurta kaynattım, söğüştür, bilmem ne zeytin, peynir böyle yaptım yani. Bugün böyle kahvaltı yaptık. Tuzlu, tuzlu da değil şeyimiz, salçamız aslında. Su içiriyor yani. Bayağı da güzel yedik. Çerez de koyuyorum ben. Lokum yine bitti. Lokumumuz bitti arkadaşlar. Üzücü bir haber veriyorum size. <laughs> Aman alırız be ya. Aman. Her şey lokum çerez gibi olsun. Ne koyayım? Dombikler vardı bunun içinde, bitmiş onlar. Onlar çok güzeldi. Dombik dombik vardı içinde. <laughs> Bitmiş.
Ha, oraya girecek.
Dökülecek mi, koyayım mı dolaba?
Ne o? Tamam, koy koy. Var da. Şöyle koydum hemen şimdilik. Akşama çerez merez koyarım. Var çerezim yani ama koymayacağım. Şimdi canım istemiyor. Sade kahveden bunu içelim. Hadi beraberce içeri gidelim de bir kahvemizi içelim. Kız döndük ya iki tarafa. Allah'ım ya Rabbim. Hem örtülerimi görün kız. Şöyle dur bir göstereyim size. Yamulduk kız Hatice. Arkadaşlar daha düzeltmedim yani. Vallahi örtülerim falan. Ay belim. Dün belim acımış. Koltukları çektim sildim ya. Dün belim acımış çok fena. Beraber sildik ya ne güzel değil mi? Tertemiz oldu ama. Bugün mis gibi işte. Şöyle arkadaşlar. Ben şu battaniyeleri alayım. Çocuklar yatıyor. Çocuklar dedim de Emirhan yatıyor burada. Onları burada götürecek. Örtü aldım şöyle. Şoka gelmiş arkadaşlar. Günlük kullanmaya dedim. İyi gelir bana dedim. İyi oldu. Böyle hani terletmez yani. Öyle iki tane aldım. Gelecekmiş yine. Bir tane de alıp ortadan bölüp şunları koyacağım. Yani günlük kullanmak. Yelda kalktı mı kız? Alo, prensesim benim. Anam fıştım. Günaydın anne. He? Uykun mu vardı? Hadi git yat. Su mu içeceksin? Az daha yatabilirsin Yelda. Kara Ağaç Destanı'na bakıyorum arkadaşlar. Yelda'yı göster demişti ama uykulu Yelda. Şimdi göstermeyeyim size. Özledik Yelda'yı demiş. Fadime abla olsun, Ayten abla olsun hepiniz söylemişsiniz ama Yelda şu anda uykulu. Daha anca kalktı. Bir elini yüzünü yıkasın. Bir dahaki videoda gösteririm.
Hep birlikte tek bir yürekle dünya duysun biz buradayız. Türkiye Kadın Voleybol Milli Takımlar ana sponsorluğumuzla Ay Yıldızlı formamızın göğsünde ve kadın voleybolun yanında duruyoruz. Filenin sultanlarına gönülden başarılar diliyoruz.
Az mı koymuşuz suyunu?
Şey yap istersen onu dökelim.
Ay, yok yok.
Sahaya inmeye karar verdim.
Operasyon Aspar yangını başlıyor. Hayalet bugüne kadar ne istediyse aldı. Eğer o bilekliğin peşindeyse onu ele geçirmek için her şeyi yapacaktır.
Hayır.
Herkes ağzına göre konuşmasın arkadaşlar. İki taraflı izleyin, öyle konuşun. Yani haksızlığa girmeyin yani. Günaha girmeyin. Televizyon sesi geliyor. Herkes haddini bilsin. Herkes kafasına göre konuşmasın. İki tarafı dinleyin, öyle konuşun. Anladınız? Heh. Zaten beni izleyen, devamlı olan takipçilerim, sağlam kadro hiç yani benim için o şekilde hiç yargılamıyorlar. Çünkü neyin ne olduğunu çok iyi biliyorlar. Çünkü arkadan da %80'inden görüşüyoruz. Yani takipçilerimin. Yani hepsinden görüşüyoruz. Ama böyle bir şey yok yani. Kalkıyorlar, nerede yalakalık gördüler, nerede bilmem ne görüldü, hemen o tarafa atlıyorlar. Atlayın kardeşim, atlayın ama benim adımı geçirmeyin. Benim adımı geçirmeyin, tamam? Bundan sonra öyle olsun. Ben kahvemi içeyim arkadaşlar. Film, dizi seyrediyordum. Onu da seyredeyim, bitireyim yani. Karaağaç Destanı var ya, o olmuş bitmiş herhalde, öyle bir şey diyorlar. Ama çok hoşuma giderek izliyorum. Çok da güzel. Bizden bu kadar olsun bugünlük de. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Abone olmayı, yorum yazmayı. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yazmayı, beni izlemeyi unutmayın. Hepiniz benim için cansınız, harikasınız. Gidenler geri dönüp gelenlerimiz var. Yani kimseye bir şey demiyorum. Her tarafa gidebilir. Kimse bana bağlı değil ama yeter ki hani benim sadık olduğum insanlar beni üzmesin yani. Üzmesin. Yani bilmiyorum, ben doğru doğru konuşuyorum diye biliyorum ama inşallah siz de doğru anlıyorsunuzdur. İki tarafı izlemeden kimseyi yargılamayın arkadaşlar. Aynen öyle. Çünkü bana söylenenleri ben az buçuğunu saydım size. Keşke canlısını silmeseydi de izleseydiniz. Keşke. Gidin diyor, onu izleyin diyor benden için akşam canlısında. Gidin o, bende bir şey yok. Beni izleseler hak verirler. Seni izle, sen niye kaldırıyorsun canlıyı? İzleseler diye madem. Ha? İzleseler diye. Hani konuştuğun pis pis kelimeleri. Ha? Pis ağızlılar sizi. Sizi mikroplar. Battınız da baktınız aşağı böyle gittiniz. Battınız. Yani çamura battınız. Çıkmaya çalışıyorsunuz. Ağlayıp üzülüp millete ya böyle şey yapıp hani kendi kendinize acındırmak istiyorsunuz. Yok öyle bir şey. Herkes neyin olduğunu biliyor. Boş ver. Arkadaşlar biz bu yola devam. Kimseden şeyimiz yok. Ben kazancımı kazanıyorum. Kazancımı kazanıyorum. Çok şükür sizin sayenizde. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın canlarım benim. Harikasınız.